Yüz dokuları üst üste tabakalar halinde karmaşık bir yapıdır. Her tabaka farklı şekilde yaşlanır. Tek bir yöntemle yüzün tüm bu farklı tabakalarını gençleştirmek mümkün değildir. Cilt yüzeyi daha çok teknolojik yöntemlerle gençleşebilir. Lekeler, ince kırışıklıklar veya güneş hasarı, lazer, I P L ve radyofrekans gibi etkileri kanıta dayalı tıpla gösterilen ileri teknoloji ürünleriyle tedavi edilir. Ayrıca botulinum uygulamaları, cilt nem aşıları ve enerji bazlı teknolojiler cilt kalitesini arttırır. Ancak ciltteki sarkma, çene hattının belirginliğinin kaybolması, boyun açısının bozulması veya kaşların aşağıya düşmesi gibi problemler daha derin dokularla ilgilidir ve cerrahi gerektirir. Cerrahi işlemleri genel olarak ikiye ayırıyoruz. Birincisi cilt ve kas seviyesinde yapılan daha yüzeysel etkili cerrahiler. İkincisi ise kemik ve yumuşak doku arasından girilerek yapılan daha derin dokulara ulaşan endoskopik ameliyatlardır. Bu ameliyatlarda hedef yaşlanıp sarkan dokuların daha yukarıda eskiden oldukları orijinal yerlere taşınmasıdır. Endoskopik ya da klasik yüz germe ameliyatlarının hemen tamamına kök hücreden zengin yağ enjeksiyonu işlemini eklemek zorundayız. Zira yüzdeki bağ dokusu kaybı yalnızca bu enjeksiyonlarla kafi ve kalıcı olarak giderilir. Yüzeyel yüz gençleştirme ameliyatları kesileri belli olabilirken endoskopik ameliyatlarda kesiler saçlı deri içine gizlenir. Endoskopik ameliyatlara son yıllarda ilginin yeniden artmasının sebebi mikro düzeyde anatominin daha iyi anlaşılmasıdır. Böylece endoskopik yöntemler alın, kaş dışında ayrıca yanak ve boyuna kadar etkili olabilirler. En büyük avantajları işsiz olmaları ve iyileşme sürecinin çok daha hızlı ve hafif olmasıdır. Benim kişisel yaklaşımım her hastanın ihtiyacını ve beklentilerini dikkatle analiz edip onlara en uygun, en kolay, en kalıcı yöntemi önermektir.